İkiniz de oturun. Uğurlu saat gelmek üzere.
Oturalım.
Diğer gelin nerede?
Ben gidip Ragini'yi getireyim.
Anne!
Yüzünü yıkaman ne uzun sürdü. Herkes bekliyor. Çabuk git otur.
İkiniz de oturun. Uğurlu saat gelmek üzere. Törene başlamamız gerek.
Sanskar, hadi peder çağırıyor. Uğurlu saat geliyor.
Her yere barikat kurun. Ve Bane yoluna bir ekip yollayın.
Ne oldu Lakşa? Neden öyle bakıyorsun?
Hepiniz burada oturmazsanız düğün törenini tamamlayamayız. Bitene kadar kalkamazsınız.
Beyefendi, beyefendi çabuk olun, park yoluna gidelim.
Bayan, siz polisten mi kaçıyorsunuz?
A, hayır beyefendi, neden neden polisten kaçayım ki? Sen, sen çabuk ol, çünkü geç kalıyorum. Beyefendi neden durdunuz?
Polis yüzünden.
Barikat.
Mahkum giysili bir kadın gördünüz mü?
Hayır efendim.
Pekala.
Önce gelin damada çelenk takacak, sonra damat geline çelenk takacak.
Abla, Sanskar gerçekten Kavita ile evlenecek mi?
Sanskar, çabuk ol. Eğer çabuk olmazsan delili asla sana vermem. Ve ben delili sana vermezsem Swara'yı nasıl kurtaracaksın? Polis onu hapishaneye götürür. Peki sonra ne yapacaksın? Hiçbir şey. Çabuk tak şunu. Çabuk ol hadi.
Buldunuz mu?
Hayır efendim. Buradan geçen tüm araçları aradık. Hepsini durdurduk. Bakabilirsiniz efendim.
Düzgün arayın.
Peki efendim.
Bakılmadık araç kalmasın.
Peki.
Tamam mı?
Tamam efendim.
Arkada ne var?
Nal var.
Göster.
Şimdi gelinle damat ayağa kalksın. Önce gelin yürüyecek.
Bu düğüm atıldıktan sonra senle beni kimse ayıramayacak Sanskar.
Durun!
Swara. Kızım.
Ah Swara, seni ne zaman bıraktılar?
Kes numara yapmayı Kavita. Buraya seni ait olduğun yere yollamak için geldim. Yani hapishane. Burada olmamalısın. Burada olmak benim hakkım.
Doğru söylüyorsun Swara. Açıkçası ben de Sanskar'ın neden Kavita'yla evlendiğini anlayamıyorum.
Swara Gadodia, hemen polise teslim ol.
Swara'yı bir yere götüremezsin.
Swara hiçbir yere gelmeyecek.
Bakın Bay Sanskar, Swara bundan önce zaten bir suç işlemişti. Hapisten kaçarak bir suç daha işlemiş oldu.
Bakın komiser bey, buna mecburdu. Bu yüzden kaçtı.
Bakın mahkeme sona erdi ve adalet onu suçlu buldu.
Çünkü elimizde delil yoktu komiser bey. Ama bugün bir şey yapmadığımı kanıtlayabilirim size.
Ama biz dinlemeyeceğiz.
Komiser Bey, işinizi engellemeye çalışmıyoruz. Ama Swara'ya masum olduğunu kanıtlaması için bir şans vermelisiniz. Belki haklıdır.
Bakın Bay Durga Prasad.
Komiser bey, kaçmayacağıma söz veriyorum. Gözünüzün önünde duracağım. İsterseniz polis memurlarından biri yanımda durabilir. Bana lütfen bir şans verin. Size bir şey göstereceğim.
Pekala.
Teşekkür ederim.
Yoksa Swara annemle ilgili bir şey mi öğrendi? Aa, hadi Swara, kes şunu. Bunu yaparak ne kanıtlamak istiyorsun? Yoksa yine cinayeti benim işlediğimi mi söyleyeceksin ha? Buradaki herkes benim orada olmadığımı biliyor.
Senin orada olmadığını biliyorum. Bu cinayeti senin işlemediğini de biliyorum. Tamam mı?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne sanıyorsun ha? Çalımızı açıp bizi küçük düşürebileceğini mi? Biz düğüne geldik. Ne?
Hayır hayır. Siz beni yanlış anladınız. Hiçbirinizden şalınızı açmasını istemeyeceğim ben.
Aa!
Sen, yine mi geldin sen?
Evet amca. İki hafta önce hapisten salınmış. Bunu polisten öğrendim. O andan teyzenin ölümüne kadar bütün kötülüklerin başladığı zamanın iki hafta önce olduğunu fark ettim.
Bununla bir şey kanıtlayamazsın Swara.
Öyle mi? Hani sen annenden çok nefret ediyordun Kavita? Peki o zaman düğününde ne yapıyor?
Bak Swara, bunlar sadece şüphe, delil değil. Bayan Kaveri hiçbir kanunu çiğnemedi. Hapisten salındı o.
Evet doğru. Ben hiçbir şey yapmadım. Swara yalan söylüyor. Neden yalan söylüyorsun?
Yalan söyleyen sensin.
Ben yalan söylemiyorum.
Bunları yaparak bir şey kanıtlayamazsın Swara.
Her şeyi kanıtlayabilirim. Dur! Komiser bey, bulduğunuz o kan izi teyzeme veya Kavita'ya ait değildi. Çünkü bu yaptı.
Kontrol edebilirsiniz. Hepimiz yanılmışız komiser bey. Kavita pastanedeydi. Kaveri odaya pencereden girip teyzemi öldürdü ve ben geldiğimde de onu sakladı. Ben gittikten sonra teyzemin cesedini banyoya taşıdı. Doğru değil mi?
Ben yalan söylemiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım.
Artık Swara'nın masum olduğunu görmüşsünüzdür.
Swara, bu kanı inceleyeceğiz. Ve bulunan kanla uyuşup uyuşmadığına bakacağız. Ama bununla masum olduğunu kanıtlayamazsın.
Ama cinayeti Swara işlemediyse onu nasıl tutuklayabilirsiniz?
Kesinlikle. Eğer Kaveri'nin kanı odada bulunan kanla uyuşursa cinayeti o işlemiş demektir. Çünkü o da saklanıyordu.
Yapmayın komiserim, kızım böyle bir şey yapmaz.
Evet komiser bey. Eğer yapmış olsaydı sizden böyle kaçmazdı.
Komiser bey. Yine hata yapıyorsunuz. Düzgün araştırma yaparsanız Swara'nın masum olduğunu görürsünüz.
Delil olmadan Swara'yı bırakamayız. Onu geri götürmeliyiz.
Ne yapıyorsun? Görmüyor musun?
Tutuklayın onu.
Bir saniye komiser bey. Swara'yı aklayacak bir delil var.
Ah Sanskar lütfen. Yeter artık. Bunu yaparak ne kanıtlamak istiyorsun? Swara'yı aklamaya çalışmaktan yorulmadın mı sen? Polis işini yapıyor. Bunu kanunlara bırakmalısın.
Ne zamandır seni izliyorum. Ama sana iltifat etme şansı bulamadım. Giydiğin bu gelinlik sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim Sanskar ama bunu düğünden sonra da...
Şşş. Daha sözümü bitirmedim. Sen bu gelinliğe o kadar özen gösterdin ki, demin sırf duanı çekti diye birine bağırmıştın hatta. Ama galiba bunun düştüğünü fark edememişsin.
İşte Swara'yı aklayacak delil. Bunun içindeki video Swara'nın masum olduğunu kanıtlıyor. Uttara bilgisayarı getir.